Değerli müzikseverler, Engürüller yirmi üçüncü Bestekar Özel Konserinde Suphi Ziya Özbekkan ve Şemsettin Ziya Bey şarkılarıyla geldi huzurlarınıza. Sevgi ve saygıyla selamlıyoruz sizleri. Hoş geldiniz efendim. Efendim konuşmalarını yapmak üzere dernek başkanımız Sayın Tanyol Çoruh'u mikrofona davet ediyorum hemen.
Güzel ve doğru Türk müziğinin başkentteki sesi ve adresi olma gayretini bin dokuz yüz doksan dokuz yılından beri sürdüren Engürü Türk Müziği Derneği, Terennüm Topluluğu'nun bir kış konserinde daha sizlerle birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyor saygıdeğer konuklar. Hoş geldiniz, onur verdiniz. Topluluğumuz bu soğuk kış gecesinde değerli şefimiz Vedat Kaptan Yurdakul'un her zaman olduğu gibi özenle seçtiği iki Osmanlı Paşazade Ziyası'nın, biri Yusuf Ziya Paşa'nın, diğeri Mahmut Celalettin Paşa'nın oğlu olan Suphi Ziya Özbekkan ve Şemsettin Ziya Beylerin birbirinden güzel eserlerinden oluşan bir repertuarla içinizi ısıtmaya çalışacak. Bu nedenle sözü hiç uzatmadan topluluğumuza bırakmak istiyorum ama daha önce huzurunuzda şahsım ve yönetim kurulu üyesi arkadaşlarım adına teşekkür etmeyi bir borç bildiğim özel ve tüzel kişiler var. Engürümüze bugünkü itibarını kazandıran gelmiş geçmiş tüm dernek yöneticilerimiz ile birbirinden değerli hocalarımız, Terennüm topluluğumuzun şefi, hocası, sanat danışmanımız ve dernek onursal başkanımız Sayın Vedat Kaptan Yurdakul, aynı topluluğun nazariyat hocası Sayın Fevzi Demirkol ve Halk Türküleri topluluğumuzun değerli şefi ve hocası Sayın Mehmet Üçer, bu kişilerin en başında yer almayı fazlasıyla hak ediyor. Hemen ardından topluluğumuza hafta sonlarında çalışma ve bu güzel salonda da konser verme olanağı sağlayan Ankara Üniversitesi Rektörü Sayın Cemal Talu ile Tıp Fakültesi Dekanı Sayın İlker Ökten'e ve Fakülte Sekreteri Sayın Burhan Tükel'in şahsında derneğimize yardımcı olan bütün fakülte personeline şükranlarımı sunmak istiyorum. Sıkıntılı günlerimizde Hızır gibi yanı başımızda bitiveren Kayseri İli Yardım Derneği yöneticileri de teşekkür listemizin gediklilerinden. Onlara karşı minnet borcumuzun büyüklüğünü ifade etmekte gerçekten zorlanıyor ve dernek başkanı Sayın Ali Ulvi Bakır ve dernek genel sekreteri Sayın Doğan Bulgun'un şahsında tüm yönetim kurulu üyelerine çok teşekkür ediyorum.
Efendim son olarak iyi bir sunumun, başarılı sayılan bir konserin önemli bir bileşeni olduğunu herkese kabul ettiren değerli sunucumuz ve dernek genel sekreterimiz Sayın Faruk Cenap Erdoğan'a, Sayın Mustafa Akar'a, web sitemizin yenilenmesi aşamasında yardımlarını esirgemeyen Sayın Ufuk Satır'a, sazende ve hanendelerimizin tümüne, konserimize çiçek yollama zarafetinde bulunarak bize şevk veren Kayserili Yardım Derneği e, Yönetim Kurulu'na ve bu olumsuz hava ve ulaşım koşullarına rağmen teşrifiniz nedeniyle siz sayın konuklarımıza çok teşekkür ediyor. Hepinize iyi akşamlar, iyi eğlenceler diliyorum.
bin dokuz yüzlü yılların başları ve bir şehrin cadde ve sokakları, köşk ve yalıları, bayram yerleri, tiyatroları, müziği. Kibar beyefendileri, kabadayıları, paşaları, bürokratları, hekimleri, ressamları, esnafları, sanatçıları, tuluatçılar, kantocular, müzisyenler, bestekarları ve onların hayatları. İstanbul'un bu benzersiz renklerini mahzun ya da coşkulu ezgilerin içine saklayan, bugünlere samimiyet ve unutulmazlık iksiriyle aktaran, biri diğerinden beş yıl önce doğan ancak kırk yıl önce ebedi aleme göçen iki büyük musiki ustasının, İkisi de Osmanlı'nın en üst seviyesindeki devlet adamlarının iki ayrı vezirin çocukları, aynı yolda ilerlemeleri için çok özel eğitim almış olmalarına rağmen musikimizi hayat şekli yapmış ve bugün şarkılarıyla hala nefes alan iki değerli bestekarımızın eserlerinden birkaçını sunacağız sizlere. Eserlerini terennüm edeceğimiz bestekarlarımız şarkılarıyla edebi zevklerinin yanı sıra geçmişi benzerine kolay rastlanmayacak bir canlılıkla yaşama imkanı veriyor bugün bizlere. Bizim olan o şarkılarla buluşmak için musikimizin gururu, usta yorumcu, değerli şefimiz Vedat Kaptan Yurdakul'u alkışlıyoruz efendim. İlk olarak klasik dönemin musiki anlayışına bağlı kalan ancak eserlerinde yeni bir zevk ve anlayışa hakim kılan Suphi Ziya Özbekkan'ın güftesi Doktor Necdet Bey'e ait olan bir Kürdili Hicazkâr şarkısını sunuyor topluluğumuz. Bahçenizde sümbül olsam, sevdiğiniz bir gül olsam, yazın açsam, kışın solsam, gelip beni yoklar mısın, ara sıra koklar mısın?
Sahibi bilinmeyen ancak sevgiliye zarif, mültefit bir üslupla seslenen bir güfteyi muhayyer ezgilerle taşımış bugüne Suphi Ziya Özbekkan. Nar bahçesinin goncası gülgün dehenindir. Gönlüm gibi ruhum da, hayatım da senindir. Solist Sefa Sabuncu.
Ah, nar bahçesinin goncesi gül dehenindir. Ah, nar bahçesinin goncesi gül dehenindir. Gönlüm gibi ruhum da hayatım da senindir. Gönlüm gibi ruhum da hayatım da senindir. Gündüz gece.
Çok sevdiği kızı Hümeyra'nın Viyana'da vakitsiz ölümünün ardından yaptığı eserlerde kızına olan hasretin derin sızısını hissetmek mümkündür. O mersiyelerden biri, muhayyer makamında. Titrer yüreğim her ne zaman yadıma gelsen, kan ağlar içim hatırı naşadıma gelsen. Talha Yaşar solistimiz.
Titrer yüreğim her ne zaman yadıma gelsen. Kan ağlar içim
Bir gamlı hazanın seherinde ısrara ne hacet yine bülbül. Bil kalbimizin bahçelerinde can verdi senin söylediğin gül. Suphi Ziya Bey'in yakın dostu Ahmet Haşim'in şiirine yaptığı ilk bestelerinden birisi olan bu Kürdili Hicazkâr şarkısını topluluğumuz seslendirecek.
Çok iyi eğitim almış, kültürlü, nazik, hassas ve romantik bir kişidir Şemsettin Ziya Bey. Babasının vezirlik mevkii ve bestekarlık şöhretine rağmen musikiyi ustalardan bir çırak gibi sabır ve gayretle öğrenmiş, genç yaşında deha çizgisinde eserler vermiştir. O güzellikteki Neva şarkısını Erol Akaoğlu'nun keman taksiminden sonra dinleyeceğiz. Ko sinema ateşe yansın, gönül eğlensin, aldansın.